Herkese merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Yeni etkinlik, yeni cosplay. Yarın The Conquest 2 var. Oraya gideceğim. Ve şu anda son anda yapmaya çalışıyorum. Şu anda üstüm başım boyalı, elim de boyalı. Diğer elim zaten komple boyalı. Bir de masamın hali boya. Yani o kadar çok stresliyim ki dedim ki ya 2 haftadır beri boştum. Cosplay'i neden bugüne bıraktım? Yani kıyamadım kesme biçimi ama bir cosplay'in, yani bir cosplayer'in mesleği bu maalesef. Yani şu anlık meslek yapmıyorum da yani hobi, hobi yani. Şu anda ne yapacağım, ne edeceğim, neler yapıp yapmayacağım onları sizlere şu anda söylemek istemiyorum. Çünkü çok stresliyim. Evet arkadaşlar, ben şu anda tamamen hazırım. Hepsi bunun içinde. Tüm malzemelerim, tüm şeylerim, tüm bunlarım, şunlarım falan filan. Artı bunları da bunlar Efe sünger, bu kol şey için. Ben bunları şimdi çantaya koymak istemedim. Çünkü bunlar ince olduğu için, bir de biraz hassas bir materyal olduğu için şimdi kıyamıyorum bunları şimdi çantaya koymaya. Yarın hepsini ayarlayacağım. Yarın görüşürüz. Günaydınlar herkese. Pek iyi uyuyamadım. İyi uyuyamadım değil de geç uyudum. Saat 2-3 gibi. Göz altım biraz şişik. Neyse. Kahvemi, bir de bisküvi 3-5 atıştırmalık var. Onları yiyip içip hazırlanıp çıkacağım. Lan kız. Makyajım da hazır değil ama üstüm hazır. Bir son kontroller yapıp evden çıkış yapacağım. Evet arkadaşlar, şu anda yoldayım. Ve tabii tahmin edin ne oldu? Tabii yine geç kaldım. O yüzden şimdi kamerayı da sabit tutamıyorum. Minibüsü de kaçıracağım. Feribotta veya İstanbul'da görüşürüz. Evet, şimdi rahat bir şekilde İstanbul'a gelebildim. Kahvaltımı yaptım. Şimdi artık uzun bir yolculuk beni bekliyor.
Jürilerimizi aldıktan sonra yavaştan cosplay yarışma
Şimdi etkinlikten çıktım. Fazla çekemedim 3-5 bir şey. Şimdi sizlere hızlı hızlı eve gidiş videolarıma geçeceğim. Öyle bu kadar. Sonra işte birkaç kişi geldi yanıma, fotoğraf falan çekelim falan dediler. Yani çok güzeldi. Yani orada Draculaura gördüm. Hani benim en sevdiğim, Monster High'daki en sevdiğim karakterlerden biri. Onunla fotoğraf çekildi. Çok güzel yaptı. Bir de bir tane Hiccup, hıkşırık, Hiccup diyorum ya. Ne alaka? Bir Jagin'sen biri karakter yaptı. Hıkşırık, bir de biri de dişsiz yaptı. Onlar da güzeldi. Onlar da fotoğraf çekinecektim. Aradan bir şeyler oldu böyle. Yani çünkü bu sonradan geldi. Çünkü o kendisi bir jüriydi. O şey olan hıkşırık, hıkşırık işte neydi? İşte Hiccup işte ya. Orijinalini söyleyeyim. Sonra yarışma oldu. Ha bir de çizim yarışmasına da katıldım. Onu da kazanamadım maalesef. Hani bir şansımı tekrar deneyeyim dedim. Ama şöyle bir şey, hani ben resim iyi çizebiliyorum ama bunların yaptıkları çizim tarzları farklı. Yani farklı derken jüri farklı bir şekilde değerlendiriyor. Hani benim yaptığım böyle düz değil, hani daha çok anime tarzı çizimler falan. Hani teknik, çizim tekniği olarak aynen. Sonra çizim yaparken şey vardı, cosplay defilesi vardı. Ona katılacaktım. Aslında katılacaktım. İşte yarışmada zaman olduğu için aynı zamanda da onu da yaptılar. Bir 44-45 dakika falan süre verdiler. Ha, okçuluk yarışması da vardı. Şey, kraliyet dövüşü falan onlar. Onlara gitmedim. Öyle benim etkinliğim sonra Rapunzel'le resim çekildi cosplay olanlar. <laughs> Bu arada çekmeyi unuttum. Bu aralar böyle Conquest'ın bilekliği burada var. Bir de bir tane Clawdeen Wolf aldım. Sticker. Şöyle bir tane Draculaura phone charm. Öyle yani. Ve benim videom bu kadar. Görüşürüz.